Vallahi kimse bana kızmaya kalkmasın. Ben zamanında söyledim kardeşim. Burada linçlendik. Burada inanılmaz bir şekilde. Sen Galatasaray'ı sevmiyorsun. Erden Timur'u seviyorsun. Erden Timur gittikten sonra asıl olan Galatasaray'dır. Unutman gerekiyor. Hatta ve hatta yayınlarımıza gelmeyerek sen Galatasaray düşmanısın diyenler oldu. Aynı kafalar yönetim istifa diye bağırıyor. Ben o zamanlar da söyledim. Erden Timur'u sanki kapının mandalıymış gibi gönderen bir yönetim hiçbir şekilde başarıdan falan bahsetmesin. Ve hiç kimse de bu yönetimin Erden Timur'un yanında olacağını hiçbir şekilde düşünmesin. Arkadaşlar, adamlar keyfinde, biri gidiyor başkanla birlikte Simit Kafe'de Erzincan'da yeni bir şube açıyor. Ama Galatasaray'ın içini yiyorlar, bitiriyorlar. Vallahi kimse kusura bakmasın. Transferlere gelince eğer Osimhen bu takımda kalmak istemezseydi, Erden Timur'un vizyonu olmasaydı bu Dursun Özbek ve yönetimi hiçbir şey yapamayacaktı. Hala hayal satmaya devam ediyorlar. Başarısızlığa rağmen Avrupa'da, yanlış anlamayın. Çünkü bu kadroyla zaten Türkiye Ligi'nde şampiyon olursun. Onu hiç kimse kenara koymasın. Ama Avrupa'da herhangi bir başarı ben daha göremedim. Duruş hiç göremedim. Senin statın mı asıldı? Senin televizyondaki sanatçılar dahi Galatasaray'a dokunmaya kalktı. Ama senin yönetimin ne yapıyor? Hala susuyor. Neden? Erden Timur olsun, yatsın, kafamız rahat olur. Bir dahaki seçimde aday olmaz diye düşünen bir kafa yapısı var. Ben bu kafa yapısını istemiyorum arkadaşlar. İsteyenler varsa Galatasaraylı değildir. Kimse kusura bakmasın. Hani diyorsunuz ya asıl olan Galatasaraylıdır. Evet. Bu takımın sahipleri ne onlar ne bunlar, taraftar. Bunu da unutmayın.